Merhaba arkadaşlar, aracımız Citroen. Sol ön çamurluk ve ön kapının bulunduğu bölümden hasar almış. Buna bağımlı direksiyon airbag'imiz değişmiş. Emniyet kemer gergilerimizi dirençlemişler. Sol perde hava yastığımızı kağıt bantta katlayıp koymuşlar. Değişim yapılmamış. Göğüs airbag'imizi açmış. Sonrasında göğüs tekrar üzerinden kaplama yapmışlar. Göğüs airbag'inin üzerine gelen açılmasını sağlayacak olan kablolar şu an takılı değil. Bizi takip etmeye devam edin.
Hospitacar yetkili oto ekspertiz. Şehrin ekspertiz istasyonu.